Şimdi bu ayakkabılarımı güzel bir mağazadan almıştım. İndirimden almıştım. Fiyatı da yüksekti. Ama hemen açıldı. Tabii iade yapamadım. Mesafe uzaktı. İşte minibüse bineceksin de gideceksin. Ben de tamire verdim. El yapımı çarık yapan, e, bir dükkana, ayakkabı tamircisi ve aynı zamanda ayakkabı üretiyor. Çarıklar yapıyor. Geleneksel folklorik, e, ayakkabılar, sandaletler, gladyatör ayakkabılar yapıyor. Ya adamcağız öyle bir yapmış ki eskimesi için uğraşıyorum. Her Allah'ın günü giyiyorum, yürüyüşe çıkıyorum, eskimiyor. Bütün tabanını yeni ayakkabı yapar gibi dikmiş. Zaten ayakkabıyı verirken dedi ki, eğer dedi bu tamirden sonra açılırsa artık tamir edilmez, çöpe atın. Evet, öyle bir yapmış ki gerçekten hiçbir şekilde açılmıyor. Ama tabii benim köpeklerim, eee, gevelemişler ve birazcık parçalamışlar. Onun dışında acayip güzel bir ayakkabı. Ee, bu yabancı ülkede yaşayan, günlük tutan YouTube üreticilerine bakıyorum, içerik üreticilerine. Diyor ki bizim ülkemizde şey pahalı, yiyecek, içecek ama el sanatları çok ucuz. İşte, ee, bu zihniyetin değişmesi lazım. El sanatlarının hak ettiği yerde olması lazım. Yani o zaman bir gladyatör ne kadardı? yüz lira, yüz altmış lira civarındaydı. Ama adamın yaptığı ayakkabılar tam bir tasarım. Gel. Gel buraya. Gel. Ve çok dayanıklı. Şimdi köpeğim küçükken sürekli böyle yoldan geçen motosikletlere, araçlara havlıyordu. Ama artık olgunlaştı yaş olarak ve, e, yeterli derecede yürüyüş yaptı. Yürüyüşün ne olduğunu biliyor. Onun için yürüyüş, yeni yerler keşfetmek, eğlenmek ve yorulacağını bildiği için, e, gücünü idareli kullanmak. Onun için artık böyle her geçen aracın arkasından havlamıyor. Ama işte yaşı küçük olan köpeklerim halen onu yapıyor. Bir tane mesela motosiklet geçiyor. Böyle çıldırıyor, deli gibi havlıyor. İşte bazen de insanlar, e, bunu suistimal edebiliyorlar. Mesela bir motosikletli aile gelmişti böyle yoldan. Bir anda etrafını sarıverdiler. Üç köpek. Ben de artık mecburen uyarmak ve e, burnuna vurmak zorunda kaldım. Aslında hiç istemediğim bir şey. Çünkü bu köpekler için çok rencide edici ve can acıtıcı. Vücudunun en zayıf yeri burnunun üstü. Bunu yapmamdaki amaç da motosikletteki e, küçük bir çocuk vardı, küçük bir kız vardı. E, ona korkmamasını öğretmek. Yani sokak hayvanlarından korktuğu için insanlar zehirliyorlar, e, işte bir şeyler yapıyorlar. Aslında onların korkulacak bir şey olmadığını, onlara yardımcı olmamız gerektiğini, onlara liderlik etmemiz gerektiğini küçüklükten çocuklara öğretirsek e, üzüleceğimiz vakaların da ortasını, ortaya çıkmasını önleriz diye düşünüyorum. Hani motosikletle gezen biri için de korkutucu bir şey. Yani bir anda etrafını dört köpek e, sarıyor. Şimdi bu köpeğim hiçbir şey yapmaz. Diğer köpeklerim de sadece deli gibi havlar. Onun dışında yapacak hiçbir şeyleri yok. Tanıyorum çünkü mizaçlarını. Ama yine de küçük bir çocuğa bunu göstermek amacıyla bazen böyle e, can sıkıcı şeyler yaşayabiliyoruz. Şimdi Ali Kalpakkaya mıydı? Öyle bir kişisel gelişim uzmanı var. Evden çıkmadan önce onu izledim. Ne güzel şeyler anlatıyor, böyle özgüvenli. Bana her zaman feminen gelmiştir. Hatta kendisine de söylemişler bir psikolog, sizde böyle kadınsı hareketler var diye. Ee, bir erkeğin feminen olabilmesi bence büyük bir medeni cesaret. İnsan olduğunu gösteriyor aslında. Böyle asarım, keserim, vurarım, kırarım diyen erkeklerdense feminen bir erkek e, benim için her zaman değerlidir. Ama e, insanoğlu her şeyi suistimal ettiği gibi bunu da suistimal edebiliyor. Örneğin e, bazen bu kimliği kullanabiliyorlar. Yani e, karşı tarafın güvenini kazanmak için böyle feminen davranıyorlar. Sonra bir bakıyorsun ki Allah, yani hiç asarım keserim diyen adamın yapmayacağı kadar fiziksel, psikolojik ve duygusal şiddet uygulamış. Hani e, bu da zamanla konuşulacaktır ve yaptırımı e, olacaktır eminim. Ama şu anda e, bu bilinmiyor ve konuşulmuyor.
İşte onu dinledim. Adamcağız anlatıyor işte. Yatağıma işedim, dayak yedim, öğretmenim tahtaya çarptı. Bunlar bana hiç yabancı gelmiyor. Aynı şeyleri biz de yaşadık. Ama e, üzüldüğüm şey bunların bazılarının suni olması. Yani suni acılar yaşatıldık. Çevreyle iletişimimiz yoktu. Mesela benim e, mahalledeki arkadaşlarım işte dayımın kızı, e, yine komşumuzun kızı ve hiçbir şekilde onlarla görüşmüyorduk. Sürekli bir miras kavgası, sürekli bir hakaret, sürekli bir dövüş, sürekli bir nefret, kin. Yani düşünürdüm çocukken, niye birbirimizden nefret ediyoruz? Niye sürekli kavga ediyoruz? Yani niye ben arkadaşlarımla <laughs> güzel güzel oyunlar oynayamıyorum, şey yapamıyorum? Bazen böyle barışırdık, evlerine giderdik. Ama eski tartışmaların verdiği o kırgınlıklarla üzülürdüm yani. Ali Hoca'nın yaşadığı şeyleri hepimiz yaşadık. Ama üzüldüğüm şey bunların bazılarının suni olması. Ee, çocuk hakları korundukça, çocuk hakları öğrenildikçe, gel bakalım. Bu suni acılar da bitecektir diye düşünüyorum.